Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda internette, e, tasarımlarda vesaire görmüş olduğunuz fontları, isimlerini bilmediğimiz fontları nasıl bulabileceğimizi, benzerlerini nasıl bulabileceğimizi e, öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. E, bu fontları bulurken e, FindMyFont uygulamasını kullanacağız. E, bu uygulamanın e, mobil uygulaması ve e, internet e, şey e, bir P C sürümü var arkadaşlar. E, mobil sürümü ücretsiz. E, P C sürümünde de e, ücretsiz versiyonu var. E, ek olarak da profesyonel versiyonuna da ayda e, yok, ta, tek seferlik elli dolar sanırım e, ödeyerek sınırsız bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, videoya başlamadan önce e, şu, şunu göstermek istiyorum. Ben tasarım, herhangi bir tasarımdan rastgele şöyle bir font buldum arkadaşlar. Bu fonta en benzer e, fontları bulmaya çalışacağız. E, buna benzer olanları bulmaya çalışacağız. Özellikle bu fontu seçtim çünkü birazcık karmaşık bir font arkadaşlar. E, bir, birbiri içine giriyor harfler. E, bunu bulmak nispeten daha zor arkadaşlar diğer fontlara göre. E, ilk e, lafı fazla uzatmak istemiyorum ve videoya başlamak istiyorum. E, ilk olarak FindMyFont sitesine gireceksiniz arkadaşlar eğer P C'ye yüklemek istiyorsanız uygulamayı. E, eğer mobilde vesaire kullanmak istiyorsanız e, Google Play'den indirebilirsiniz. E, ücretsiz bir şekilde Google Play'den de indirebiliyorsunuz. Buradan e, bassam muhtemelen evet, hem App Store'da hem de Google Play'de var. E, ikisinden de ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Ben şu an e, P C sürümünü kullanacağım. Yani P C sürümünü indireceğim ve sizlere göstereceğim arkadaşlar. Siteye girdikten sonra sitenin linkini de açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Girdikten sonra biraz aşağı kaydırıyoruz ve burada download kısmı var. Buradan free, e, ücretsiz versiyonunu indirmek için giriyoruz ve yani oldukça basit bir şey var. Burada zaten çok e, düşük, e, fazla yer kaplamayan bir uygulama ama e, kesinlikle eğer tasarımlarla vesaire e, yani tasarım yapıyorsanız e, kullanmanız gereken uygulamaların başında geliyor arkadaşlar. Bu yüklesin, ondan sonra ben devam edeyim. Evet arkadaşlar, şu anda indirdi uygulamayı. E, kısa sürdü zaten. Uygulamaya tıklıyorum ve buradan bir onay istiyor bizden. Şöyle diğer ekrana geçti. E, yönetici izni verdikten sonra next diyoruz arkadaşlar. Basit bir şekilde indiriyor. E, evet, şey sayfası oluştursun diyoruz ve buradan kurulumu şu anda gerçekleştiriyor. Oldukça basit birkaç adımla e, bilgisayarımıza kurabiliyoruz arkadaşlar bu uygulamayı. Evet, şu anda benim ana sayfamda e, görünüyor. Şu an üzerine tıkladıktan sonra ikonu, e, ikonun üzerine tıkladıktan sonra uygulama açılacak arkadaşlar. İlk açıldığı zaman şöyle bir e, şey soruyor. E, dili ne olsun diye soruyor. Türkçe yok tabii ki. İngilizce seçiyoruz ve uygulama açılıyor arkadaşlar. E, çift ekran kullandığım için diğer ekranda açıldı. E, ama e, zaten herhangi bir e, eksik şey yok arkadaşlar. Merak etmeyin. E, şimdi bu açıldıktan sonra uygulamayı kısaca size birazcık tanıtayım arkadaşlar. Nasıl yapacağız, nasıl kullanacağız? Burada sol tarafta gördüğünüz gibi e, bazı ikonlar var. Bunları zaten kendiniz de e, karıştırarak bulabilirsiniz e, oldukça. E, nasıl kullan-, nasıl kullanıldığını vesaire öğrenebilirsiniz. En üstte e, dosya ikonuna tıklıyoruz ve e, herhangi bir şey bulabilir, e, belirlediğimiz herhangi bir e, yazı, fontunu vesaire bulabiliriz buradan. Ben kendim seçtiğim şeyi yükleyeceğim. Hemen yükleyip e, geliyorum arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, şimdi kendi belli videonun başında da gösterdiğim fontu e, aynı şeyi, yani buradan e, bu dosya ikonunu tıklayarak dosyayı seçip e, tıkladığımda buraya geldi. Şimdi buradan bizim e, harfleri tek tek seçmemiz gerekiyor ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da mesela tek e, harfe tıkladığımız zaman şöyle gördüğünüz gibi aşağıdan, şu an yanlış tıkladım tabii ki ben buna. Harf direkt üzerine tıklamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi tamamını aldı. Çünkü hepsi birbiriyle birleşikmiş gibi gözüküyor. Bunun olmasını istemediğimiz için burada bir e, şey var. Makas ikonu var arkadaşlar. Buradan gelip e, nereden ayrılmasını istiyorsak oradan bir çizik atıyoruz arkadaşlar. Ve harf sadece burada kalıyor. Biz sadece beyaz yere tıkladığımızda şuradan itibaren almayacak yani harfi. Sadece bu beyaz kısmı alacak. Onun dışında almayacak arkadaşlar. Aynı zamanda burada bir i e, harfi de var. O da D ile birleştiği için ona da bir e, makas, makas e, aracını kullanarak ona da bir çizik atıyorum. Böylece sadece bu iki çizik arasındaki kısmı alacak. Geri kalanını almayacak arkadaşlar. Bu D'ye atmaya gerek yok. A ile L arasına da atıyorum aynı şeyi. Aynı şeyi yapıyorum. Yani anlamışsınızdır. E, yani bunlar harfler birleşik olduğu için e, tıkladığımız zaman aynı ikisini birlikte alıyor. Tek bir harfmiş gibi alıyor. Bunun olmasını istemediğimiz için makas ikonunu, makas aracını kullanarak bu harfleri birbirinden ayırıyoruz arkadaşlar. Aynı şeyi e, H ve A arasında da yapıyorum ve ayırdıktan sonra gördüğünüz gibi gitti. Bu bunu yaptıktan sonra burada e, bir e, tool'umuz daha var arkadaşlar. Bu A <laughs> ikonu şeklinde olan tool'u kullanacağız. E, harfleri seçebilmek için. Buna tıkladıktan sonra bu sefer belirlemek istediğimiz harflerin üzerine tıklıyoruz arkadaşlar. Burada E, E'nin üzerine tıkladığımda gördüğünüz gibi E aşağıya geldi. Aynısını tüm harfler için yapacağım. İ'yi yaptım. D için de yaptım. E, A, küçük A için de yaptım. L, Bunu tüm harfler için yapıyoruz arkadaşlar. E, D, H ve A diyorum. Gördüğünüz gibi ben makas aracını kullandığım için diğer tarafa gitmiyor. Eğer kullanmasaydım bu H ve A'yı birlikte alacaktı arkadaşlar. Bunu da biz istemiyoruz. Bunu yaptıktan sonra, tek tek seçtikten sonra burada aşağıdaki harflerin bize e, ne olduğunu soruyor arkadaşlar. Bu şekillerin neyi ifade ettiğini soruyor. Bunları e, tek tek gireceğiz arkadaşlar. Ben e, videoyu durdurup bunları girme, gireceğim. Çünkü <laughs> uzamasını istemiyorum. Şu an e, klavye benden birazcık uzakta olduğu için bunu halledeceğim. Lafı fazla uzatmayayım. Evet arkadaşlar, bunları tek tek girdim. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler, eğer büyük harf ise, bir büyük harf ise bunun büyük harfini aynı sırayla girmeniz gerekiyor ki e, burada uygulama hangi harfin, hangi şeklin hangi harfi e, sahip olduğunu e, e, öğrensin. Yani ona göre bir arama yapsın. Bu önemli arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra yapmamız gereken e, çok az şey kalıyor. Burada e, sağ taraftan tüm fontlar mı, sadece ücretsiz olanları mı vesaire buradan seçebiliyorsunuz. E, yani Google sürümüne e, uygun fontlar vesaire diye ara, özel e, ara aramalar yapabiliyorsunuz. Ben buradan ücretsiz olanları aramak istiyorum. Buradan freemium'u ya seçtim ve e, match font, font diyorum ve fontları arıyor arkadaşlar. Şu an bu e, seçmiş olduğumuz fontlara benzer fontlar arıyor ve gördüğünüz gibi e, internette arayarak bize bu fontlara benzer fontlar buldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, onlarca fontu bu şekilde kolay bir şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. Bunların tamamı ücretsiz şu an. Biz ücretsiz olanları seçtik. Çünkü eğer tüm fontlar deyip tekrar yaparsam yine bir internette arayacak ve bize en uygun fontu bulmaya çalışacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanlarında zaten ücretsiz olup olmamaları yazıyor. Bu tabii ki benim seçmiş olduğum fontun biraz kalitesi de düşük. Evet, gördüğünüz gibi mesela bu benziyor arkadaşlar şu anda. Yani bu alınabilir ama bu da ücretsizmiş. E mesela ben bunu seçmek istiyorum arkadaşlar. Bu ücretsiz bir şekilde. Bunu nasıl indireceğim? Üzerine tıklıyorum arkadaşlar sadece. Üzerine tıkladıktan sonra burada bize e, bir sayfa açılıyor ve bu sayfanın sağ üst tarafında e, bu fontun nerede e, olduğunu gösteriyor. E, dafont nokta com sitesinde bu font e, indirilebiliyormuş arkadaşlar. Sağ üst taraftan buradan dafont nokta com'a tıkladığım zaman bana fontun bulunduğu sayfayı açıyor arkadaşlar. Ee, ama şu an bir sıkıntı mı oldu diye bakıyorum. Sanırım sanırım fontu Fontu bulmadı sanırım. Ya böyle şeyler olabiliyor şu an. iki bin on dokuz font iki bin on dokuza aitmiş. <laughs> Yani böyle buradan ismini de aratabiliriz fontun. Yani demek istediğim tek bir font üzeri. Evet, gördüğünüz gibi aynı font mu? Aynısı sanırım. Evet, aynısı sanırım. Değilse de artık yapacak bir şey yok. Yani ismini buradan da e, aratabilirsiniz. Çok önemli değil yani, detaya takılmayalım. Tek bir bu font olmaz, başka bir font olur. Bu şekilde kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz arkadaşlar fontlarınızı. E, ben bu fontu örnek olarak seçmiştim. Siz e, yani tasarımda hoşuna gidin, hoşunuza giden fontu bu şekilde aratarak basit bir şekilde en uygun olanlarını bulabilirsiniz. Burada size e, oranlar da veriyor. yüzde altmış beş uyuyormuş mesela. yüzde altmış beş nokta altmış dört şeklinde e, uyuyormuş. Bu bizim seçmiş